Merhaba, Ayhan Çocuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere bayan kız bisikletinin tanıtımını ve özelliklerini anlatacağız. Bisikletimiz 26 jant, Koldaro'nun tamamıyla Türkiye'de üretilmiştir. Bisikletimizin diğer piyasa bisikletlerinden farklı olan özelliklerini anlatacağız şimdi sizlere. Bisikletimiz 21 vitesli, özel göstergeli, kız çocukları için rahat bir şekilde kullanması kolay vites sistemine sahiptir. Fren takımları tamamıyla alüminyum, Vemrek yaylı fren sistemi mevcuttur. Ön kısmında geniş malzeme sepeti bulunmaktadır. Bisikletimizin diğer piyasa bisikletlerinden farkı jant sistemlerinin tamamıyla alüminyum ve özel balık sırtı jant sistemine sahip olması. Bu sayede kaldırıma çarptığı zaman, çukura düştüğü zaman herhangi bir darbede yamulma gibi riski yoktur. Gövde sistemimiz tamamıyla özel fırın boyadır ve ön maşalarımızda kesinlikle kaynak kullanılmamaktadır. Bisikletimizin diğer mağdurlarına göre farklı kılan özellikleri özel attırıcı koruma sistemi bulunmaktadır. Diğer bisikletlerde attırıcı koruması olmadığı için kaldırım bir yere vurduğu zaman parçalamaktadır vites attırıcılarını. Bu da ekstra bir masraftır. Bunlarda öyle bir sorun, sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Ekstra olarak arkasında özel polikarbon plastik sistem suluk bulunmaktadır. Bu herhangi bir kanserojen madde içermemektedir. Rahatça suluk kullanım imkanına sahipsiniz. Bisikletimizin vites gruplarının çalışma sistemini göstereceğiz şimdi sizlere. Bisikletimiz 21 vites, arka vites 7, ön vites 3'tür. Vites sistemlerimizin pedala çevirdikçe çevirerek kolay bir şekilde vitesini değişimini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde kaldırım çıkarken, yokuş çıkarken rahat bir şekilde ayarlamasını yapabilirsiniz. Düz yolda giderken. Bisikletimizin sele sistemini anahtar kullanmadan mandalla kolayca boyunuza göre istediğiniz şekilde ayarlamasını kolayca sağlayabilirsiniz. Mandalı sıkarak sabit hale getirebilirsiniz. Sele sistemimiz tamamıyla özel silikon jeli sele kullanılmaktadır. Direksiyon aksamını alyanla dilediğiniz gibi boyunuza göre yukarı aşağı ayarlamasını yapabilirsiniz. Böylelikle Ayhan Çocuk'tan Kldoro 26 jant kız bisikletinin tanıtımını özelliklerini anlatmış olduk. Ayhan Çocuk olarak keyifli alışverişler dileriz. Bisikletlerimizin beyaz, pembe ve siyah pembe renklerini seçip Ayhan Çocuk sitemizden ya da Ayhan Çocuk mağazalarından alışveriş yapabilirsiniz.